Evet yarış severler, yirmi iki sıfır sekiz iki bin on beş Kocaeli At yarışlarında emekli tahminci olarak karşınızdayım. Altı koşu bir koşu mevcut olup altının birinci ayağında üç numaralı atı tek tutuyor. Rakip ayağında bir numaralı atı yanına eklemelerini uyguluyorum. Altının ikinci ayağı biraz karışık olup bir, on, beş, altı, on iki, sekiz ve dört numaralı atlar değerlendirilebilir arkadaşlar. Altının üçüncü ayağında bir, iki, üç, altı numaralı atlar öncelikle değerlendirmekte uygun olur. Kendi tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Altının dördüncü ayağında ben bir numarayı tek tutuyorum. Rakip ayağında arkadaşlar kendi tuttukları atları değerlendirirler. Altının beşinci ayağında dört, bir, altı, iki, yedi numaralı atlar. Son ayakta arkadaşlar iki numarası tek tutuyor. Rakip ayağında bir ve dört numaralı atları değerlendirebilirler. Şansınız bol, kazancınız bol olsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şansınızı, şansınızı her zaman zorlamayın. Az oynayın. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.